Herkese merhaba. Hanımların Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü yumuşak poğaça tarif vereceğim. Tarifim ve kullandığım malzemelerimi açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Ben öncelikle malzemelerimi hazırladım. Ben 7 su bardağı un kullanıyorum. Daha önce koymuştum kabıma. Size ölçümü göstermek için bir tanesini koymadım. 7 su bardağı unundan sonra ortasını havuz şekilde açıyorum. Diğer malzemelerimi koyacağım. 1 su bardağı sıvı yağım var. İsterseniz biraz daha az kullanabilirsiniz. 1 su bardağı da ılık sütüm oda sıcaklığında beklettim. 2 tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. 2 tatlı kaşığı şekerimi koydum. Ve bir pakette kuru mayamı ekleyerekten, evet, burada 2 yumurta koymam gerekiyordu ölçülerimin yanına ama ben unuttuğum için şu anda tekrar ekleyeceğim. 2 tane yumurta ekliyorum. Evet, yumurtamın bir tanesini tamamıyla içine kıracağım. Bir tanesini de sarısını ayıracağım üzeri için. Evet, malzemelerimi tamamıyla koydum içine. Ilık suyumu da daha önceden hazırlamıştım. Ve güzel yoğuracağım. Yarım su bardağı kadar ılık su kullanıyorum. Bu ununun cinsine göre değişebilir. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Elinize yapışmayacak. Şöyle bir toparlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak. Üzerini kapatıyorum ve kabarıncaya kadar bekleyeceğim. Evet, hamurumuz kabardı.
Şöyle bir masamda hamurumu toparlayacağım. Fazla da ellemeyeceğim. Ben iç harcı için kaşar peyniri kullandım. Beyaz peynir olabilir, patates olabilir. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Biz öyle sevdiğimiz için onu kullandım. Evet, küçük bezeler alıp elimde şöyle bir çeviriyorum. Ve ortasını açaraktan bezelerimi büyüttüm. Peynirimden koyuyorum. Şöyle bir kapaltıyorum. Ve yuvarlak hale gelinceye kadar avucumda çevirdim. Ve tepsime diziyorum. Tamamıyla bu işlem hamurumuz bitinceye kadar yapacağız.
Son bezelerimi de yapıyorum. Son bezelerim bittikten sonra tepsimin üzerine bir örtü örteceğim ve yarım saat mayalandırmaya bırakacağım hamurlarımı. Evet, hamurlarım bayağı kabardı. Bir fırça yardımıyla yumurtamın sarısını sürüyorum. Bastırmadan sürerseniz daha iyi olur. Çünkü kabaran poğaçalar fırında daha iyi oluyor. Eğer içine çökerse de bir daha kabarmaz. Bu püf noktasıdır. Tamamını sürüyorum tepsim bitinceye kadar. Evet, üzerine biraz da susam serpeceğim. Gördüğünüz gibi yarım çay kaşığı kullandım. Tamamıyla tepsim bitinceye kadar susamımı serpeceğim. Önceden ısıttığım, 10 dakika önce ısıttığım 180 derecelik fırında alt üst pişecek şekilde üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, poğaçalarımı fırından çıkardım. Şu anda sıcaklar. Elimi yakıyorlar ama yine de servis tabağıma alıyorum. Şöyle güzelce dizeceğim. Ben yuvarlak bir servis tabağı kullandım. İsterseniz farklı kullanabilirsiniz. Arzunuza kalmıştır. Poğaçalarımın diğerlerini de koyayım. Evet, son poğaçalarımı da koyacağım. Ve yumuşaklığını da sizlere göstereceğim. Evet, şöyle bir tanesini sizler için açayım. İçi de gayet güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka videoda görüşmek üzere.